Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda doğal sayılarda dağılma özelliğini işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada iki farklı örnekle konuya başlamak istiyorum. Öncelikle iki çarpı beş artı sekiz işleminin sonucunu bulmak istiyorum. Burada önce parantez içerisinde yapıyorduk, biliyorduk. iki çarpı beş ile sekiz topladım on üç. iki ile on üç çarptım yirmi altı. Şimdi burada da farklı bir işlem var. Bunu yapıyorum bakın. iki kere beş on. Önce parantez içi yapılır biliyorum. Artı iki kere sekiz on altı. Sonra topluyorum yirmi altı. Bakıyorum sonuçlar aynı çıkıyor. Demek ki arkadaşlar bizler bir işlemi farklı bir yolla da gösterebiliyoruz. Şimdi buradaki mantığımız şu arkadaşlar bakın. ikiyi beş artı sekiz yazan parantez içerisindeki işleme dağıtırken, dağıtırken diyorum bakın dikkat edin. Çünkü çarpma işlemini farklı bir işlemle kullanıyorum bakın. İkisi aynı işlem değil. Bakın biri çarpma biri toplama. Veya biri çarpma biri çıkarma olabilir. Fark etmez. Burada şöyle bir özellik yapıyorum bakın. Önce iki ile beşi çarpıyorum. Sonra iki ile sekizi çarpıyorum. Bakın burada göstermek istediğim oydu aslında. Şimdi iki ile beşi çarptım kaç buldum? on. iki ile sekizi çarptım kaç buldum? on altı. Topladım yirmi altı. Dağıtmadan önce de kendim önce parantez içerisinde yaptım. Sonra iki ile çarptım. Gene yirmi altıyı buldum. Demek ki bizler matematikte arkadaşlar parantezin önünde çarpma işlemi ve parantezin içerisinde toplama veya çıkarma varsa tek tek bakın şu okları gösterirken dikkat edin. Tek tek çarpabiliyorum. Yani üç çarpı on, bakın üç çarpı on, üç çarpı yedi, üç çarpı yedi. Bakalım doğru mu yapmışım? Şimdi ondan yediyi çıkardım üç. üç kere üç dokuz. Şimdi üç kere on otuz. Eksi üç kere yedi yirmi bir. Çıkardım dokuz. Ha, bakın burada da varmış. Demek ki bizler matematikte çarpmayı toplama veya çarpmayı çıkarma işlemi üzerine dağıtabiliyoruz. Şimdi bunu örneklere biraz daha anlatalım. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Önce çarpma olacak. Parantez içerisinde de ya toplama ya da çıkarma olacak. Bakın tek tek okla gösteriyorum. Tek tek dışarıda olan sayıyı içerideki olan sayılarla tek tek çarpıyorum. dokuz çarpı yedi yazıyorum bakın. dokuz çarpı yedi, dokuz çarpı beş, dokuz çarpı beş. Aradaki işaret artı. Buraya artı koyuyorum.
Devam ediyorum. Bitti bakın. Şu an ben özelliği gösterdim. Eğer işleme devam etmek istiyorsanız dokuz kere de altmış üç artı dokuz kere beş kırk beş toplarım yüz sekiz. Ama şu an burada bakın şurada ben özelliği göstermiş oldum. Şimdi burada da sadece özelliği göstermek istiyorum. O zaman işleme bakıyorum. Bakın çarpma, parantez içerisinde çıkarma. O zaman tek tek dağıtıyorum bakın. altı çarpı on, altı çarpı dört. Aradaki işaret eksi. Buraya eksi koyuyorum. Bu kadar. Şimdi beşi parantezin önünde değil de sağına yapmış, yazmış. Önemli değil. Bakın beşi tek tek parantezin içerisindeki sayılarla çarpıyorum. beş çarpı on bir artı beş çarpı üç. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. Önce on bir var. on bir çarpı beş artı üç çarpı beş. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? beş kere on bir de elli beş, on bir çarpı beş de elli beş. İsterseniz bu şekilde yazabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde. Ama şu şekilde yazarsak bizim için daha net olur arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum gene. Şimdi bakın burada da yediyi parantezin sağına almış. O zaman önce oklarla gösteriyorum. Bak bu çok önemli bizim için. O zaman yazıyorum bakın on beş çarpı yedi, dokuz çarpı yedi, aradaki işaretimiz eksi. Bu kadar. Şimdi bakın altta harf vermiş. Mantık aynı. Harfi dağıtıyorum bakın tek tek. A çarpı B, A çarpı C, aradaki işaret artı. Burada da harf vermiş. X'i dağıtıyorum. X çarpı Y, X çarpı Z, aradaki işaret eksi. Mantık aynı arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki bana aşağıdaki işlemleri çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak gösterelim. He, çarpmayı toplama işlemi üzerine dağılma diyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Bunu parantezin, birinci parantezin önündeymiş gibi düşünelim. Açalım parantez. Bak burada bir parantez olmalı. Çünkü dağılma özelliği diyor. Bana toplama diyor. Ha, o zaman diyorum ki ben parantez içerisine öyle iki sayı yazacağım ki bunların toplamı ne olacak? yirmi. Ne olsun? Örnek verelim. on sekiz artı iki. Buradaki sayı değişebilir. Önemli olan toplamının yirmi olması. Bakın sayıyı yazdım, parantezi yazdım. Şimdi tek tek dağıtıyorum. Dağılma özelliğini kullanarak diyor. O zaman yirmi beş çarpı on sekiz, yirmi beş çarpı iki, aradaki işaretimiz artı. Devam ediyorum.
on altıyı gene parantezin önüne alalım. Açtım parantez. Demek ki şu kırkı buradan elde edeceğim. Şimdi toplama işlemi üzerine dağılma özelliği için kırkı hangi sayının toplamı olarak yazalım? otuz artı on olsun. O zaman dağıtıyorum bakın tek tek. on altı çarpı otuz artı on altı çarpı on olarak yazıyorum. Burada ne diyor bize bakalım. Aşağıdaki işlemleri çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Bu sefer çıkarma işlemi üzerine. Şimdi yine elli beşi sabit tutalım. Çarpı açalım parantez. Bu şimdi çıkarma olacak. Öyle diyor bana. Şu çıkarma. Hangi iki sayının farkı yüz iki yapar? Mesela yüz beş eksi üç. O da yüz iki. Buraya yap, yazacağımız işlemin sonucu kesinlikle yüz iki olmalı. Eşittir diyorum. Şimdi dağıtıyorum tek tek. elli beş çarpı yüz beş eksi elli beş çarpı üç. Devam ediyorum. Şimdi burada da şu ikinciyi sabit tutalım. Yani parantezin sağında olsun bu. O zaman şuraya kırk dördü elde edeceğim. Hangi iki sayının farkı kırk dört yapar? Ne olsun? kırk beş eksi bir olsun. O zaman tek tek dağıtıyorum. kırk beş çarpı yetmiş sekiz eksi bir çarpı yetmiş sekiz. Dağılma özelliğini kullanarak göstermiş oldum. Şimdi aşağıdaki işlemlerde harflerin yerine gelmesi gereken sayıları bulalım. Şimdi önce bakıyorum arkadaşlar. İşleme bakıyorum. Çarpma, toplama. Ha, burada o zaman dağılma var. Ben şurayı görmüyorum. Kendimi dağıtıyorum. Bakın. Kendim dağıtıyorum. Burası yokmuş gibi. beş çarpı A artı beş çarpı sekiz. Sonra eşleştirme yapıyorum. Bakın. Bakın A on, B beş. Bakın beş beş eşit çıktı. C sekiz. O zaman A beş, B pardon A on, B beş, C de sekiz. Devam ediyorum. Şimdi burada da öyle bakın. Şurayı görmüyorum. Ben kendim dağıtıyorum. M çarpı on iki eksi M çarpı P. Sonra eşleştirme yapıyorum. Zaten eşleştirme yaptığım zaman sayılar aynı çıkıyor. Bakın. O zaman M on dokuz.
R on iki. Yani altında yazan sayı ile üstünde yazan sayı aynı olacak. Bakın M gene on dokuz. Doğru yapmışım. P on bir. Devam ediyorum. Şimdi burada bakın sağ tarafta olduğu için sağdan yapıyorum. yirmi beş çarpı Y eksi X çarpı Y. Şimdi yine eşleştirme yapıyorum. Bakın Z ile Z yirmi beş oldu. Y yirmi üç oldu. Zaten bakın Y gene yirmi üç çıktı. X de kaç oldu? on dokuz oldu. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru sormuş. A çarpı B on beş ve A çarpı C on ise A çarpı B artı C. Şimdi arkadaşlar şurayı görmüyorum. Şurada bir dağılma var. Hemen gördüm. Dağıtayım bakayım ne çıkacak karşıma. Dağıtıyorum bakın. A çarpı B, A çarpı C, araya işaretim artı. Ha, bana diyor ki A çarpı B gördüysen bana on beş yaz. A çarpı C gördüysen benim yerime, yerime de on yaz. Ha, demek ki bana on beşte onun toplamını soruyor. O zaman cevabımız yirmi beş. Şimdi bir alttaki soruya bakıyorum. Bakın burada da M çarpı N'yi on sekiz vermiş. M çarpı P'yi on üç vermiş. Ha, o zaman burada diyorum ki yine bir dağılma fark ettim. O zaman şu dağılma işlemini bir gerçekleştireyim. M çarpı N eksi M çarpı P. Şimdi bakalım. M çarpı N yerine on sekiz yazıyor. Bak burada vermiş. M çarpı P yerine de on üç yazıyor. E on sekizden on üç çıkarsa ne kaldı arkadaşlar? beş. Bu kadar. Şimdi problem üzerinden işleyelim bu konuyu. Şimdi diyor ki Fadime hala iki arkadaşına boncuklardan kolye yapacaktır. Her kolye için beş beyaz ve altı mor boncuğa ihtiyacı olan Fadime halanın kullanacağı toplam boncuk sayısını bulalım. Şimdi iki tane arkadaşı var. Şimdi iki arkadaş diyelim buraya, iki arkadaş. Her arkadaşına beş beyaz, altı mor. He, şimdi bir arkadaşına beş beyaz olursa iki arkadaşına on beyaz yapar. Bir arkadaşına altı yaparsa iki arkadaşına on iki yapar. Ha, aklıma ne geldi? Demek ki her ikisini tek tek iki ile çarpacağım. Ha, dağılma olabilir. O zaman şöyle yazabilirim. Bakın beş artı altı yazabilirim. Çünkü bakın dağıttığım zaman iki, iki çarpı beş. Bakın iki çarpı altı. Bunların toplamı zaten bize toplamını sorduğu için toplam işlemi koydum buraya. Demek ki bizden istediği dağılma özelliği buymuş arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir sorumuz var. Hakan anneler gününde eşi ve annesine birer buket çiçek almak istiyor. Her bukette beş papatya. Ha, her bukette beş papatya ve altı tane karanfil var. Bu bir buket için geçerli. Ama annesine ve eşine o zaman burada kaç kişi var? iki kişi. O zaman ben bunların toplamını neyle çarpacağım? iki ile. Bakın biri çarpma, biri toplama ve parantez var. O zaman demek ki burada dağılma var. iki çarpı beş artı iki çarpı altı. Şimdi toplam çiçek sayısını bulalım demiş. Şimdi dağılma özelliği olarak gösterdim. Ha, işlemin sonucunu isterse devam edebilirim. iki kere beş on, iki kere altı on iki. Toplarsam yirmi iki arkadaşlar. Şimdi geometrik şekil üzerinden dağılmayla ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana bir şekil vermiş. on iki santim. Burası da on iki santim. Çünkü dikdörtgenle karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burada dokuz santimse burası dokuz santim. Burası on santimse burası da on santim. Yukarıda verilen şeklin alanını bulalım. Şimdi arkadaşlar şuraya çözüm diyorum. Çözüm. Önce A'yı yapıyorum. Alan neydi arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi diyorum ki size kısa kenar kaç birim? on iki. Çarpı uzun kenar kaç birim? on dokuz. Yalnız iki farklı renk var. O zaman ben diyorum ki uzun kenarı iki farklı rengin toplamı olarak gösteriyorum. Ha, bakın ne gördüm? Çarpma toplama. O zaman dağılma özelliği bakın. Dağıtıyorum. on iki çarpı dokuz artı on iki çarpı on. Bunu bu şekilde göstermemiz yeterli. Zaten sonucu bulabiliyoruz. Şimdi geldik B'ye. Şimdi B şıkkında bana diyor ki yukarıdaki şekilde kırmızı bölgenin alanını bulalım. Şimdi arkadaşlar kırmızı bölgenin alanını bulmak için önce dikdörtgene, gene büyük dikdörtgene bakıyorum. Kısa kenarı on iki santim çarpı kırmızı diyor. Ha. Kırmızı diyorsa şu parantezin içindeki işlem kırmızının kenar uzunluğunu vermeli. Şimdi kırmızının kenar uzunluğu kaç santim? dokuz. Uzun kenar kaç santimdi? on iki. on dokuzdu değil mi? Bakın tamam on dokuz uzun kenarımız. Şimdi on dokuzdan hangi sayıyı çıkarırsam dokuz kalır? on. Çünkü bakın on dokuzdan on çıkarsa dokuz kalıyor. Doğru bak kırmızının diğer kenarı dokuz santim. Demek ki bize burada çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanmamı istiyor. on iki çarpı on dokuz eksi on iki çarpı on.
Şimdi geldim C'ye. C'de de maviyi soruyor. Şimdi önce kısa kenar. Kısa kenarımız on iki çarpı buraya o zaman maviyi bulacağım. Şimdi mavi bulmak için uzun kenarımızın tamamı kaç birimdi? on dokuz. Bana maviyi sorduğu için tersini düşüneceğim. Pratik. Yani kırmızıyı çıkaracağım. dokuzu çıkaracağım. Çünkü on dokuzdan dokuz çıkarsa on kalır. Bakın doğru yapmışım. Şimdi o zaman burada neyi fark ettim? Bir dağılma var. Bakın. on iki çarpı on dokuz eksi on iki çarpı dokuz. Yani bizler bunları şu an dağılma özelliğini kullanarak gösteriyoruz. Zaten buradaki işlemleri yaptığım zaman sonucu bulmuş oluyoruz. Yardımcı kaynaklarımızda cevaplarda şunlardan birisini bulmamızı isteyecek. Devam ediyorum. Şimdi bize bu şekilde bir soru sormuş. Yanında verilen şekilde tüm karelerin sayısını soruyor. Şimdi tüm karelerin sayısını soruyorsa biz önceden ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye. Şimdi bir önceki sorudan size ipucu veriyorum. Bakın şimdi çözümünü yapıyorum. A diyorum. Şimdi bunu büyük şekil olarak düşünelim. Çünkü bütün diyor ya tüm kare. Kısa kenarında kaç kare var? bir, iki, üç, dört. Öyle demiştik. Kısa çarpı uzun demiştik. Kısa kenarında dört kare var. Çarpı uzunda kaç kare var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yalnız uzunda iki farklı renk var. Yeşilde üç tane var. Sarıda dört tane var. Ha, o zaman ben uzunu üç artı dört olarak gösteriyorum. Çünkü farklı renkler. O zaman şöyle belirtelim. Çarpma ve toplama olduğu için hemen aklıma dağılma geldi. Hemen okları çıkardım. dört çarpı üç artı dört çarpı dört. Şimdi B'yi çözelim. Şimdi B ne diyor bana? Yanına verilen şekildeki yeşil karelerin sayısını soruyor. He, şimdi kısa kenarda kaç kare vardı? dört. Şimdi yeşili soruyorsa biraz önce ne demiştik? Pratik yapalım. Yani toplam kaç tane karem var? yedi. Yeşili soruyorsa sarıları çıkaralım. Sarı kaç kare var? dört. Ha, bakın neden? yediden dört çıkarsa üç kalıyor. Bak doğru yapmış. O zaman şimdi dağıtıyorum. Okları çıkarıyorum. dört çarpı yedi eksi dört çarpı dört. Şimdi C'ye bakıyorum. Yanında verilen şekildeki sarıları soruyor. Ha. Şimdi kısa kenarda dört tane kare var. Şimdi sarıyı soruyorsa ters düşünüyorum. Yeşili çıkaracağım. Toplam kaç tane uzun da vardı karemiz? yedi. Eksi sarıyı sordu. Yeşili çıkarıyorum. üç. Bakın yediden üç çıkarsa dört. Doğru yapmışım. Hemen dağılmayı kullanıyorum. dört çarpı yedi eksi dört çarpı üç.
Şimdi bize bir problem vermiş. Osman Bey tarlasına domates ve biber ekmiştir. Osman Bey'in tarlasının ne kadarlık bölümüne biber ektiğini bulalım. Ha. Şimdi yine bir alan problemi. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi kısa kenara bakalım. on iki, otuz iki, kısa kenar on iki. on iki çarpı, şimdi uzunu bulacağım. Şimdi uzun kenarı bulacağım ama bana kimi soruyor? Biberi. Ha, o zaman ben domatesi çıkarırsam biber kalır. Şimdi bunun tamamını kaç vermiş bana? otuz iki. Eksi bana he, domatesin kenarını vermemiş. Hemen burayı bulayım. Nasıl bulurum? otuz ikiden on dördü çıkarırsam ne kalır? on sekiz. Demek burası da on sekiz metre. O zaman ne yapacağım? otuz iki eksi on sekiz. Çünkü otuz ikiden on sekiz çıkarsa ne kalıyor? on dört. Bakın biraz önce renklerde kullandığım bağlantıyı burada da kullanmış oldum. Şimdi dağıtıyorum. on iki çarpı otuz iki eksi on iki çarpı on sekiz. Şimdi cevaplarda bunu bulacağız. Ha, sonucu istiyorsa bundan sonrasını zaten götürürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer konumuza geçiyoruz. Yani dağılmanın tersi. Yani toplama. Ne demek istiyorum? Doğal sayılarda ortak çarpan parantezine alma. Yani dağıtılan bir işlemi toplayacağım. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın. Şimdi burada ne yapmış? Armut çarpı elma artı armut çarpı kiraz. Ha, burada ortak diyor. E diyorum ki burada kim ortak? Elma. O zaman elmayı yazıyorum önce. Bakın elma çarpı neden? Çünkü çarpma ve toplama işlemi olduğuna göre demek ki ben bunu çarpmayı toplamanın üzerine dağıtmışım. Şimdi açtım. Buradaki elmaları aldım. Kim kaldı burada? Armut. Hemen armutu çiziyorum. Bu armut. Aradaki işaretimiz artı. Sonra geri burada ne kaldı? Kiraz. Demek bu da kiraz. Demek ki bunun toplanmış hali elma parantezinde armut artı kiraz. Çünkü ben bu şekilde oklarla dağıttığım zaman elma çarpı armut bakın artı elma çarpı kirazı görmüş oluyorum. Şimdi bir alttaki örneğe bakalım. Şimdi alttaki örnekte kimler ortak bakalım. Kalem tıraş, silgi, eksi, silgi, not defteri. Kim ortak? Silgi. Hemen buraya silgimi yapıyorum. Bu silgimiz. Çarpma, bakın çarpma ve çıkarmanın üzerine dağılma özelliği olduğunu hemen anladım işlemden. Şöyle eksi koydum. Silgileri alsam geri kim kalır? Kalem tıraş. Hemen kalem tıraşımı yaptım.
Geri kim kaldı? Not defteri. Hemen not defterimi de yaptım. Ha, demek ki burada silgi kalemtıraş eksi not defterinin üzerine dağılmış. Şimdi ben bunu sayılarla bağdaştırayım. Diyeyim ki on iki çarpı dokuz artı on iki çarpı beş. Her ikisinde hangi sayı ortak? on iki. O zaman on iki çarpı, bakın ipucu vermiş. Aradaki işaret ne? Artı. Bu artı olacak. O zaman bunları aldıysam geri kim kaldı? Bakın dokuz artı beş. Bu kadar. Devam ediyorum. Şimdi yirmi dört çarpı yirmi eksi yirmi dört çarpı on dokuz. Şimdi her ikisinde kim ortak bakıyorum? yirmi dört çarpı aradaki işaretimiz eksi. Demek buraya eksi koyacağım. yirmi dörtleri aldıysam geri kim kaldı? Bakın yirmi eksi on dokuz. Bu kadar. Devam ediyorum. üç çarpı iki artı dört çarpı iki. Her ikisinde kim ortak arkadaşlar? iki. ikiyi yazdım. üç artı dört kaldı. Bakın dikkat edin. Aradaki işaret artı ikileri aldım. Bunu nasıl yazabilirim? üç artı dört yazarım. ikiyi sağ tarafa yazarım. Sonucum değişmez. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. beş çarpı üç eksi dört çarpı üç. Her ikisinde kim ortak? Bakın üçler. üçü yazdım. Kim, kim kaldı geri? beş eksi dört. beş eksi dört. Devam ediyorum. on çarpı on iki artı on çarpı sekiz. Şimdi her ikisinde kim ortak? on. onu aldım. Açtım parantez. Bakın on iki artı sekiz kalmış oldu. Bu kadar. Devam ediyorum. Şimdi burada da harflerden gidiyorum. Bakın. A çarpı B artı A çarpı C. Her ikisinde kim ortak? Bakın A. A'yı yazdım. Geri kim kaldı? B artı C. Şimdi buraya bakıyorum. Burada da her ikisinde kim ortak? M. M'yi yazdım. Geri kim kaldı? N eksi P. Bu kadar. Şimdi burada bir sorumuz var. Bakalım ne olmuş. A artı B sekiz demiş. A çarpı C artı B çarpı C kırk ise C sayısını bulalım. Şimdi arkadaşlar bakıyorum her ikisindeki hangi harf ortak? C. Hemen C'yi açtım. Geri kim kaldı? Bakın A artı B kaldı. Ee, bana ne diyor bakalım soruda? Soruda bana diyor ki A artı B yerine sekiz yaz. Yani şuraya sekiz yazıyorum. Bu C'yi bilmiyorum. Burada çarpma var zaten. C çarpı sekiz kırk. Hmm, düşünüyorum. sekize ne çarparsam kırk yapar? beş. O zaman cevabım ne olacak arkadaşlar? beş olacakmış.
Şimdi devam ediyorum. Burada da ne yapmış bakalım bir. X eksi Y on beş. He, bakalım burada bir dağılma, dağılma özelliğini kullanmış. Ben diyorum ki bunu bir toplayayım. Nasıl toplarım? Kim ortak? Z. Bak Z parantezini aldım. Geriye X eksi Y kaldı. Bu işlemin sonucu kaç vermiş bana? kırk beş. Diyorum ki soruda bana x eksi y'nin değerini kaç vermiş? on beş. O zaman burası on beş olursa on beşte neyi çarparsam kırk beş yapar? Ha, onu soruyor. O zaman kırk beş on beşin kaç katı? üç. O zaman z kaç olacak? üç olacak arkadaşlar. Şimdi yine devam edelim. Şimdi burada bakın on iki çarpı on sekiz artı on iki çarpı a diyor. Şimdi her ikisinde kim ortak? on iki. Bakın on ikiyi yazdım. on ikileri sildim. Kim kaldı? on sekiz artı a. Yine eşleştirme yapıyorum. Bakın on iki alt alta, on sekiz alt alta. Ha, o zaman a yirmi. Eşleştirmeden buldum. Devam ediyorum. Şimdi burada her ikisinde kim ortak? yirmi iki yazdım bakın. Açtım parantez. O zaman geriye kim kaldı? on dokuz eksi on beş. on dokuz eksi on beş. Eşleştirme yapıyorum. Bakın yirmi iki yirmi iki on dokuz on dokuz. O zaman B kaç oldu? on beş. Devam ediyorum. Şimdi burada da her ikisinde kim ortak? otuz. Bakın. Açtım parantez. yirmi dört artı yirmi sekiz. Eşleştirme yaptım. Bakın yirmi dört yirmi sekiz alt alta geldi. O zaman C kaç olacak? otuz. Bana bundan toplamını soruyor. Toplayalım. beş, iki, bir daha üç, üç daha altı. Yani cevabım kaç olmuş oldu? altmış beş. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Sizlerden isteğim videoları bol bol izlemeniz ve yardımcı kaynaklardan soru çözmeniz. Sağlıkla kalın.